Kadın ile erkek sürücü yol ortasında birbirine girdi. Saniye saniye olay görüntüleri. Olay Sincan ilçesine bağlı Fatih Caddesi üzerinde meydana geldi. İddiaya göre cadde üzerinde kamyonet ile ilerleyen ismi öğrenilemeyen erkek sürücü ile aynı istikamete giden otomobilin kadın sürücüsü arasında yol verme nedeniyle kavga çıktı. Yol ortasında bıraktıkları araçlardan inen iki sürücü birbirine hakaret etmeye başladı. Çevredeki vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedilen olayda kadın sürücünün erkek sürücüye tekme atmaya çalıştığı, ardından olayın büyümesi üzerine erkek ve kadın sürücünün yumruklaştığı görüldü. Öte yandan olayı ayırmaya çalışan vatandaşların erkek sürücüye kaçması yönünde uyarılarda bulunması dikkat çekti. Erkek sürücünün uyarıların ardından uzaklaşması üzerine kadın sürücünün de otomobiline binerek olay yerinden ayrıldığı görüldü. Hande Ataizi'den kırk yedi yaşına girdiniz diyen muhabire şok cevap. Terbiyesiz terbiyesiz konuşma. Uzun bir süredir nişanlısı Dinç Aydınoğlu ve oğluyla Bodrum'da tatil yapan Hande Ataizi İstanbul'a döndü. Önceki gün nişanlısıyla Nişantaşı'nda görüntülenen Ataizi yaşını hatırlatan muhabire de takılmadan edemedi. Geçen hafta doğum gününü kutlayarak kırk yedi yaşına giren oyuncu kendisine kırk yedi yaşına girdiniz diyen bir basın mensubuna terbiyesiz terbiyesiz konuşma sözleriyle şakayla takılarak biz enerjileri öyle vermiyoruz. Ben daha yeni yirmi yedi yaşındayım. Arkadaşlarım da öyle diyor. Çok güzel iki şey aldım. Biri Leo'dan, biri annemden, biri de Dinç'ten. Oğlum Leo'dan altı yaşında oldu. O da benim gibi Eylül doğumlu. Tatil bitti, şimdi geldik gerçeğe dönüş. İşler güçler durumu, şimdilik şehir hayatına girdik dedi. Ataizi oğlu Leo'nun doğum günü hediyesi olarak kendisine ne aldığı sorusuna ise doğum günü benim için önemli değil ama bir pasta üflemeyince de içim buruluyor. Leo'ya dedim ki hani benim hediyem? Anne hani ben senin için çok güzel büyük bir hediyeydim dedi. Benim için en büyük hediye onun varlığı diye cevap verdi. Küçük yaşta çıplaklığa zorlandım İtirafında bulunan Selena Gomez'e hayranlarından destek yağdı. Dışarıdan oldukça şaşalı görünen gösteri dünyasının görünmeyen tarafı oldukça karanlık. Küçük yaşta ünlü olmanın bedelini ağır ödeyen yıldız isimlerden Selena Gomez yaptığı itiraflarla bu dünyanın ne kadar sıkıntılı olduğunu gözler önüne seriyor. Henüz sekiz yaşında bir çocukken müzik dünyasına adım atan Selena Gomez, daha yetişkin görünmem için çok baskı gördüm. Seksi kıyafetler giymeye zorlandım, çıplaklığa zorlandım dedi.
Bu samimi itiraflar üzerine Selena'ya hayranlarından destek yağdı. Son günlerde hayranlarıyla daha fazla iletişime geçen genç şarkıcı özel hayatıyla ilgili de itiraflarda bulunmuştu. Gomez, "Tüm eski sevgililerim deli olduğumu düşünüyor ama umursamıyorum" dedi. Bu yıl çıkardığı Rare adlı albüm ile dört yıl aradan sonra müzik sektörüne geri dönen Selena Gomez, psikolojik sorunlarla mücadele ettiğini ve hayranlarıyla paylaşmıştı. Yalnızlık korkusunun olduğunu dile getiren şarkıcı, "Bazı günler uyandığımda ve sinirli olduğumda sonsuza kadar yalnız kalacakmışım gibi hissediyorum" demişti.